Mersin İl Jandarma Komutanlığı ekipleri uyuşturucu madde ticareti yapmak amacıyla yasa dışı ekim yapan şüpheliye yönelik düzenlediği operasyonda bir şahsı yakaladı. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından Tarsus ilçesinde uyuşturucu satıcılarına yönelik çalışma başlatıldı. Bu kapsamda yapılan çalışma ve araştırmalar sonucunda bir kişinin kendisine ait tavuk çiftliğinde Hint keneviri ekimi yaptığı belirlendi. Tespit edilen şüpheliyi takibe alan jandarma düzenlediği operasyonla şüpheli şahsı yakalayarak gözaltına aldı. Operasyon düzenlenen tavuk çiftliğinde arama yapan ekiplerse sekiz yüz kırk dokuz kök Hint keneviri, kenevir bitkisi yetiştirmek amacıyla kullanılan on iki projektör, sıvı gübre, portatif ısıtıcı, ilaç atma makinesi ve damla sulama hortumu ele geçirdi. Gözaltına alınan çiftlik sahibi jandarmadaki işlemlerinin ardından sevk edildiği adliyede tutuklandı.